İçişleri Bakanı Süleyman Soylu canlı yayında Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın ismini duyunca çok sinirlendi. Özdağ'ın iddialarına cevabı hakkındaki soruyu reddeden Soylu, "Adam yerine koymam, hayvandan aşağı biridir, operasyon çocuğudur, Soros çocuğudur, İstihbarat elemanı olduğu apaçık belliydi, sormayın burayı terk ederim" diyerek tepki gösterdi. Bakan Soylu sözlerini şöyle sürdürdü. "İtibarımızı onunla bir araya getirir miyiz ya? Haysiyetsiz adam. Ümit Özdağ'ın yaptığı Soros taktiğidir" dedi. Süleyman Soylu'nun canlı yayında söylemiş olduğu bu sözlere Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ'dan sert bir yanıt geldi. İşte o açıklama.
Bu cümleleri kuran kişi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan İçişleri Bakanlığı makamında böyle bir seviyenin oturmasını gerçekten ister mi bilmiyorum. Buradan bütün Zafer Partililere de Soylu'nun bu soysuz açıklamasına hakaretle cevap vermelerini istemiyorum. Bu ağır hakarete sükunetle cevap verin. Ancak burada Soylu'nun yapmış olduğu hakaret benim sadece şahsımla ilgili değil, çok daha ağır ve doğrudan Soros çocuğu, operasyon çocuğu diyerek ailevi bir boyutu kapsıyor. Ben yarın Zafer Partisi Genel Başkanı olmanın dışında Ümit Özdağ olarak tek başıma İçişleri Bakanlığı'nın önüne gideceğim. Tek başıma, silahsız. Süleyman Soylu'ya buradan sesleniyorum. Süleyman, zerre kadar erkeklik onurun varsa saat 11'de beni kapının önünde bekle. Senin peşime takmış olduğun ve Ankara'da birçok insanın peşine takmış olduğun operasyon çeteleri beni hiçbir zaman ürkütmedi. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum. O zaman göreceğiz. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyonun çocuğu. Saat 11'de erkeksen orada bekle.